Kısa bir reklamın ardından Yavuz Hocam'la yine söyleşimize devam ediyoruz. Hocam, öğretmenlerin durumunda kalmıştık. Bu arada yine öğrenci ve öğretmeni çok yakından ilgilendiren bir kılık kıyafet durumu söz konusu. Bir öğrenci için kılık kıyafet durumu serbestleştirme olayı sanıyorum yasallaştı. Yürürlüğe girdi. Sakarya ilinde de herhalde 2013-2014 eğitim sezonu itibariyle başlayacak diyebiliyorum.
Evet, şimdi bizim öğretmen, memur ve öğrencimizin üç kesimin kılık kıyafetini aynı anda düzenleyen bir yönetmeliğimiz vardı.
Evet.
1981 yılında çıkmıştı. O yönetmelikte hem öğretmenimizin, hem memurumuzun, hem öğrencilerimizin kız erkek, erkek bayan kıyafetlerini düzenleyen bir yönetmelikti. Bu yıl çıkan yönetmelikle öğrencilerin kılık kıyafetini düzenleyen yönetmeliğimiz ayrıldı. Ayrıca bir yönetmelik çıktı. Bu yönetmelikte kamuoyuna mal oldu. Değişik hükümler var. Çocuklarımızın belli ölçüler içinde serbest kıyafet giymelerine imkan tanıyor.
Tanındı.
Bazı maddeleri bu yıl, bazı maddeleri önümüzdeki yıl yürürlüğe giriyor. Hayırlı olsun diyorum.
Bu başlayacak. <laughs> Evet. Peki bir ilimizde bir eğitim sendikası personelin de kılık kıyafet serbestliği hakkında bir eylem gerçekleştirdi. Yani personelin de bir öğretmenin de işte sizin alt kademelerinizde çalışan personelin siz nasıl bakıyorsunuz işte gravatsız veya serbest kıyafetle geliyor olmasına bir yönetici olarak?
Tabii benim kişisel görüşlerim farklı olabilir ama ben Milli Eğitim Müdürü olarak burada bulunduğuma göre Milli Eğitim Müdürü olarak görüşlerimi ifade etmek istiyorum.
Evet. Buyurun.
Çalışan insanların, ben şöyle bakıyorum, yaptıkları işe göre kıyafetlerinde farklılıklar olabilir diye düşünüyorum. Örnek vermek istiyorum. Bahsettiğim yönetmelik 1981 yılında çıkan bir yönetmelik ve orada da hizmetli memurlarımızla ilgili hükümler de onların yaptıkları iş ile paralel olarak düzenlenmemiş. Yani genel bir memur kıyafeti var orada. Kravatlı, işte takım elbiseli bir memur kıyafeti var. Halbuki bizim okullarımızda çalışan memurlarımızın, bunu örnek olarak veriyorum, hizmetlilerimizin temizlik işi yapıyorlar. Dolayısıyla daha rahat bir kıyafetle, önlük veya daha serbest bir kıyafetle bu işlerini yapmalarının daha uygun olacağını düşünüyorum kişisel olarak.
Daha uygun olur.
Ama törenlerde, efendim kutlamalarda, özel günlerde, önemli günlerde bir kıyafet şeklimizin olması çok doğal ve olmalı bence.
Olmalı gerek.
Özel günlerimizde olmalı bence. Ama mesela biyoloji laboratuvarında çalışan bir fen bilgisi öğretmenimin bence işi zor.
Evet.
Yani kravatını ya gömleğin içinde tutacak ya efendim çıkaracak, çıkarmak zorunda.
Takı kravatla.
Bence böyle bakmak lazım. Genel bakışım da benim verimlilikle ilgilidir. İş yapan insanların bence işlerine daha çok odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum.
Değil mi? İnsana çok fazla kısıtlamamak lazım.
Yani elbette ölçü olacak, ölçülerimiz olacak, hassasiyetlerimiz olacak.
Yani çalıştığı, evet.
Şimdi çocuklarımızın kıyafeti serbest diye efendim sınırsız bir şey tanınması zaten beklenemez bence. Toplumun ortak değerlerine göre, normlarına göre mutlaka bunların belirlenmesi gerekir. Ama zaman içinde düzenlenebilir. Bunlar olabilir.
Başlarda çok, evet, başlarda çok büyük tabii ki her <clears throat>